Merhaba. Bugün Parkinson hastalığında fizik tedavinin öneminden bahsedeceğim size. Öncelikle Parkinson hastalığı nöroloji uzmanlarının takip ettiği bir rahatsızlık. Onlar ilaç tedavisiyle bu hastalığı yenmeye çalışıyorlar. Fakat hastalığın gidişatında fiziksel aktivite bozulması da ön planda. Bunun için de bir fizik tedavi uzmanı ve bir fizyoterapiste başvurmanız önemlidir. Fizyoterapistler bu hastalıkta ne yapar? Hastalığın gidişatında hastanın postürel bozuklukları, denge bozuklukları ön plandadır. Hastanın elinde titremeler, yüzündeki mimik kayıpları, ayrıyetten uzun mesafe yürüyüşlerinde azalma ve düşmeler ön plandadır. Fizyoterapinin etkinliği bu konuda hastanın eklem hareket açıklıklarını arttırmak, kuvvetini arttırmak, yürüyüş mesafesini arttırmak ve düşmelerini engellemek için denge ve koordinasyonunu sağlamaktır. Bu yüzden bir fizyoterapiste başvurmanızda fayda var.